Tedarikçi kartlarını inceleyeceğiz. Tedarikçileri nasıl programda yükleyebiliriz onu inceleyelim. Tedarikçilerimiz üstte satın alma modülünde kodlar altında tedarikçiler linkiyle ulaşılabilir. Yüklemek için bu butonu kullanıyoruz. Ardından yüklenmek istemediğin satırı elemek için benim birinci satırım bendeki dosyaya göre şapka oluyor, yani üst bilgi içeriyor. Onu yüklemek istemiyorum. O yüzden ikincisinden itibaren yükle diyorum. Dosyayı seçiyorum. Listem dolmuş oluyor. Şimdi burada yine eşleştirme yapmam lazım. Hangi alan nereye karşılık olacak cari kartında? Onu seçeceğim. Örnek olarak bu açıklama. Carinin açıklaması, ünvanı. Sonra VKN'si. Sonra varsa banka hesapları. Sonra yine önemli bilgiler var. Bunlar mantıksal değerde, boolean değerde, evet ya da hayır olarak işaretlememiz gerekiyor. Mesela şahıs mı değil mi? Onu işaretledik. Burada müşteri mi değil mi? Aynı zamanda müşteri olabilir cari. Burada da her yer, burada supplier yani tedarikçi, hepsini de evet olarak seçiyorum. Eğer farklı ise, diğer ise o da onu burada other relationship olarak işaretledim. Diğer önemli alanları da işaretliyorum. Daha önce oluşturulmuş olduğum dosyada. Biraz genişletelim. Burada telefon numarası, bu da mail adresi. Bunu girdikten sonra eğer ki daha fazla yükleyecek alanınız varsa onu da buradan dosyanıza ekleyip buradan eşleştirebilirsiniz. Eşleştirme bitti. Şu anda 4 tane yeni nesne bulundu hakkında program uyarı verdi. Ve otomatik olarak burada tık geldi. Burada eğer eşleştirme yoksa yeni oluştur. Yani eşleştirme olmadığı takdirde yeni tedarikçiler oluşacak. Bu otomatik geldi. Ama eğer eşleştirme olsaydı, yani daha önce yüklemiş olduğum ve listemde bulunan tedarikçiler olsaydı program onu anlayacaktı. Ve bunun vasıtasıyla, bu buton vasıtasıyla da onu güncelleyebilecektim.
Güncellemesini istiyorsam bunu tıklarım. Eğer ki hatalı satırlar olsaydı onu da burada görecektim. Şimdi her şey bende tam import ettim. Başarıyla tamamlandı mesajını gördüm. Ve tedarikçilerim girilmiş oldu. Açıp inceleyelim. Hesap tipi, cari tipi, açıklamaları, iletişim bilgileri vesaire her şey normal. Diğer bilgiler de güzel gözüküyor. Bu şekilde hazırlanmış oldu. Eğer ki tekil olarak bunları yüklemek istiyorsam bunda oluştur butonuna tıklayıp gerekli bilgileri doldurduktan sonra kaydet ve kapat butonuna basıp yükleyebilirim. Tedarikçilerin yüklemesi bu şekilde.